Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım.
Tarihi genlerimizden almış olduğumuz devlet olmanın gerekliliği olarak her dönemde mazlumun, ezilmişliğin yanında olmanın, elbette yanı başımızda Suriye Cumhuriyeti'nde yaşanan insanlık dışı bu duruma sessiz kalmak mümkün değildir.
Esasında şu an hiç konuşmamak lazım. Çünkü biraz sonra çok güzel şiirler okunacak. Ve öncesinde de şu güzel şey yapanlardan Allah razı olsun. Burada iki farklı ülke olabilir, iki farklı dil olabilir ama bir kalp var. Bir kalbin yarısı Türkiye, bir kalbin yarısı Suriye.
İnşallah kısa zamanda Suriyeli kardeşlerimiz bu gecenin aynısını Tel Abyad'da, Rakka'da, Halep'te kendileri gerçekleştirecek. Biz de misafir olarak katılacağız. Buna yürekten inanıyorum.
أنا سوريا، هنا سوريا، أريد ريشة وعلبة من الألوان لأرسم قوس الفرح وخارطة الوطن وعلم حرية، أسود أبيض أخضر أغرس في قلبي عيني. أريد أن أسبح في نهر الفرات وأرتوي المياه العظيمة النقية. أريد شاحا من قط بلدي وسلسالا من الحنطة من سنابلها الذهبية. أريد أن أصبح مثل أورلينا جدتي في ناري، ربة الغناء يغني للشعب، يغني لكم. عتابة مولاي، يما يما ضرب الخناجر، يما ضرب الخناجر ولا حبس الأسد ليا. فزهرت الشمس. سلام عليك أيها الثائر، يوم ولدت، يوم تنتصر، يوم تستشهد، ويوم تصبح. شكرا.
نلقى النبي واقف يوم القيامة على الكوثر ينادي يا أحبابي يا والليل
محمد يا رب صل عليه وسلم، اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
عودي علينا بكل خير،
عودي علينا بكل خير،
بالمصطفى طيب الجدود.
Bu akşam Süleyman Şah Konaklama Tesisleri yönetimi olarak bir program düzenledik. Kardeşlik programı. Suriyeli mülteci kardeşlerimizin acılarını bir nebze paylaşmak adına yönetim olarak bir gece tertipledik. Çok güzel bir gece geçti. En azından bu savaş durumundan buraya gelen bu insanların acılarını hafifletmek, kardeşliğimizi pekiştirmek adına bir elmanın yarısı, bir kalbin yarısı, yarısı Türkiye, yarısı Suriye olmak üzere bunu Az önce gecede daha güzel bir şekilde bunu yaşadık. Dolayısıyla gecemize katılan bütün daire amirlerimizi, başta Sayın Kaymakamımızı, belediye başkanımızı yönetim olarak teşekkürlerimi arz ediyorum.